هذا رائد، هذا القائد، هذا بالتج والنشوان.
هذا رائد، هذا القائد، هذا بالتج والنشوان.
لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Nice insanımız için hukuk olacaktır. Buradaki saniyeler, saatler, dakikalar bize emanettir. Bu dakikalara ne sığdıracağız? Bu dakikalara hangi duaları yükleyeceğiz? Hangi zikri işleyeceğiz? Defterimize hangi güzellikleri, hangi kalıcı güzellikleri, bakiyat-ı salihatı bir hazineyle yüz yüzeyiz. Müthiş bir defineyle karşı karşıyayız. Sakın buradaki zamanlarımızı uykuyla, haritamızı netleştirmek için Rabbim burada bir fırsat bize sundu.
Siyonistlere yüz milyonlarca doları, milyar dolarları silah alma adı altında peşkeş çekmesi konusunda da aynı duyarlılığa sahip olmalıyız ve buna tavır almak durumundayız. Eğer bu tavrı ortaya koymazsak, bu bilinci ortaya koymazsak Gazze ile Filistin'e dayanışma sorumluluğumuz eksik kalır, yarım kalır. O çerçevede gerek Türkiye'de gerek Orta Doğu bütün Müslümanlar, Mısırlı, Küveytli, Katarlı, Ürdünlü bütün Müslümanlar ve bütün Orta Doğu'nun halkları o noktada Siyonist kuşatmanın ancak işbirlikçi iktidarlar eliyle ayakta kalabildiğini, kaim olabildiğini görmeli ve Siyonist kuşatmaya karşı tavırlarını aynı zamanda işbirlikçi rejimlere karşı da göstermek durumundadırlar. Bunu yapmazsak mücadelemiz eksik kalır. Halbuki mücadele ancak bir bütünlük içerisinde ortaya konulursa, hedefleri doğru tespit edilirse amacına ulaşır.